Dur, geçme. Bu kapının ardında ne olduğunu biliyor musun? Bence çok uykulu bir sır var. Ben korkuyorum ama hadi bakalım.
Cesur ol, çünkü bilgi her yerde.
Hey çocuklar! Kitaplar bize bir şey söylemek istiyor.
Acaba hangi bilgiyi öğreneceğiz? Çocuklar, sizce günde kaç bardak su içmek gerekir? Bence sebze suyu içmek daha güzel. Ben balonun içinde uyuyabilirim.
Hayır. Hadi sorunun cevabını bulalım. Bak.
Cevap burada. Günde sekiz bardak su içmek sağlıklıdır.
Tamam tamam. Ben de deneyeceğim.
Dur, geçme. Yeni bir sır bizi bekliyor.
Of, daha şimdiden yoruldum. Bence bu sefer sebzelerle ilgili olacak.
Evet, sağlıklı bir şey kesinlikle.
Çocuklar, en sevdiğiniz meyve hangisi?
Ben karpuz seçiyorum. Çünkü serinletiyor. Meyve yemek bağışıklık sistemini güçlendirir. İşte sebzeler de aynı işi yapar. Hadi bakalım, havuç yolu nereye gidiyor?
Benim uykum geldi. Üstünde yatabilirim. Baksana, meyveler gökkuşağı gibi parlıyor.
Çocuklar, renkli meyveler vücudunuza farklı faydalar sağlar.
Ve bu kaydırak çok eğlenceli. Portakal C vitaminiyle doludur. Hasta olmazsın. Dum tak tak.
Çilek de çok faydalı. Evet, kalbe iyi gelir, enerji verir.
Ya düşerim şimdi.
Muz potasyum içerir, kaslarına güç verir.
Uçuyoruz. Ben düşersem kesin çatlarım.
Sıkı tutun, üzümler kalp için çok faydalıdır.
Bu kuleye mi tırmanacağız yani?
Evet, ananas sindirime yardımcı olur. Su gibi serinletiyor.
Karpuz yazın en iyi meyvedir. Bol su içerir. Bo- Yine bir kapı mı? Ben yoruldum artık.
Ama bu kapının ardında çok özel bir bilgi var.
Hazır olun, yeni bir macera başlıyor.
Keşke yatak da gelseydi yanımızda.
Burası da neresi? Çöl gibi sıcak.
Ay, ben burada kesin pişerim.
Bakın, orada su var.
Aman dikkat edin, bu bir serap olabilir. Vay canına! Bize bir şey getirmişler.
Ha, umarım gölge de getirmişler.
Burada yazıyor. Meyveler enerji verir, vücudu güçlendirir.
Sebzeler de vitamine boğar, unutmayın.
Dur, geçme. Fırtına bizi yeni bir yere götürecek.
Ben kesin savrulacağım.
Bu piramidin içinde ne saklı?
Bence bir bilgi hazinesi.
Çocuklar, hangi taşı seçmeliyiz?
Yumuşak birini seçelim. Uykum geldi.
Doğru cevap. Düzenli ve dengeli beslenmek en önemli sır.
Ben zaten söylemiştim.
Burası bilgi hazinesi olmalı. Biraz kestirsem kimse kızmaz, değil mi?
Yukarı çıkıyoruz.
Hazır olun, sıradaki durak daha da büyülü.
Vay canına!
Gökyüzüne çıktık. Burası yumuşacık yastık gibi.
Aman dikkat edin, çok kaygan görünüyor.
Renkler bize umut ve mutluluk verir.
Dur, geçme. Yeni bir soru geliyor.
Ben korkuyorum ama çok merak ettim.
Cevap burada. Sağlıklı olmak için bol su ve meyve şart. Tamam işte. Hep söylediğim buydu.
Hadi adaya inelim. Çok güzel görünüyor. Ben hemen şuraya uzanıyorum.
Ağaçlar bile şarkı söylüyor. Harika. Doğa bize hem yiyecek hem de mutluluk verir.
Dur, geçme. Burada kesin özel bir sır var.
Karanlıkta uyumak çok kolay olur.
Bakın, her kristal bir bilgi kaynağı. Benimki kesin sebzeleri anlatıyor.
İşte bu. Bilgilerin en büyüğü.
Işığı gözlerimi kapatıyor.
Çocuklar, bilgi güçtür. Öğrendikçe büyürsünüz.
Ve sağlıklı olmayı ve abone olmayı unutmayın.
Macera burada bitiyor ama öğrenmek asla bitmez.